Merhabalar, Ekol Belgelendirme firmasından Arzu ben. Sizlere biraz CE belgelendirmeden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Avrupa'ya uygunluk anlamına gelen bu işaret topluluk içerisinde satılan ürünlerin sağlık, güvenlik ve çevre koruma gereklerine göre denetlendiğini, değerlendiğini gösterir. CE markası Fransızca'da Avrupa'ya uygunluk anlamına gelmektedir. Peki CE belgesinin faydaları nelerdir? CE işareti ürünün AB ülkelerine serbest dolaşımını ve pazarlanmasını sağlar. Sanayiciler ulusal ve uluslararası düzeyde ürünlerini pazarlayabilmek için ürünlerinin üzerine CE işareti koymak mecburiyetindedirler. CE işareti ürünün AB teknik mevzuatına uygunluğunu belirtir. CE işareti bir çeşit ürün pasaportu şeklindedir. Kesinlikle kalite markası veya garanti belgesi değildir. Aynı zamanda kalitenin başladığı seviyeyi gösterir. Bizler Ekol Belgelendirme olarak birçok firmaya standartlar ve yönetmelikler gereği belgelendirme kısmında destek olmaktayız. CE işareti direktiflerinden bahsedecek olursak sizlere alçak gerilim direktifi, elektromanyetik direktifi, makine emniyeti direktifi, kişisel koruyucu direktifi, asansör, tıbbi cihaz ve birçok sektörde bizler firmalarımıza CE belgelendirmede yardımcı olmaktayız ve doğru belgelendirmeyi almasını sağlamaktayız. Detaylı bilgi için Ekol Belgelendirme web sitemizi takip edebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz ve iletişim bilgilerinden bizlere, satış temsilcilerimize ve danışmanlarımıza ulaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkür eder, sağlıklı günler dilerim, esen kalın.